Merhaba, iyi günler. 8 Eylül 2025. Güzel bir sonbahar günü. Harika bir gün. Sıcaklık normal. Rüzgar normal. Harika. Tam yaprakların artık yavaş yavaş yeşilden sarıya, kahverengiye doğru döndüğü günlerdeyiz. Bağ bozumu günlerindeyiz. Üzümler burada son haftasını, son günlerini tamamladı. Yavaş yavaş Efemçukur'a, Kavacık'a, yüksek tepelere doğru, yüksek köylere doğru çekilmeye başladı. İncirin de son haftası. Sırada nar var. Sırada ceviz var. Bademler de olgunlaştı, çırpılmaya başladı. Zeytinlere de sular, yağlar yürüdü, buruşuklukları başladı toparlanmaya. Artık yavaş yavaş mandalina günlerine gidiyoruz. Değerli bir kalem, değerli bir şair, değerli arkadaşım Zeynep Özügenç. Okyanustaki Fanus. Gecenin sessizliğinde sesim sana olacak eş. Darmadağınık duygulara çekiliyor peşkeş. İnandım, umurum sonsuz yanan ateş. Bir varmış, bir yokmuş diye başladı her şey. Gecenin grisinde yanarken maviliklerdeki okyanus, birden çıkacak en derinlikte fanus. Bir anda başlayıp bitecek hayattaki sunuş. Suda başlayan hayat karada son buluyor. Zeynep Özügenç'ten sevgili üstadım Nedim Yaşar Gürsoy'a nacizane takdimim. Okyanustaki Fanus, İzmir. 2 Eylül 2025 Salı, 1. Torbalı Güz Kitap Günlerinde ikinci gün anısına. Teşekkür ediyorum ikinci günün anısına. Birinci günden son güne kadar Torbalı Güz Kitap etkinliklerine, şenliklerine katıldım.
Çok değerli şair ve yazar arkadaşlarımla, belgeselcilerle, öykü ve romancılarla beraberdim, edebiyatçılarla. Etkinlikleri ve şiir dinletilerini izledim, bazılarını çektim. Güzel televizyonlardan güzel arkadaşlarım, kardeşlerim geldiler, gençler. Benimle 30 dakika, 45 dakika söyleşi yaptılar. Değerli insanlarla, değerli müşterilerimizle, değerli takipçilerimizle, değerli kardeşlerimizle, değerli Torbalı hemşerilerimle güzel günler geçirdim. Bir hafta. Annem Torbalı Dirmil'de 1950'lerden sonra köy ebesiydi. Diğer köylere de bakıyordu. Ben de zaten 56 aynı yerde doğumluyum. Rahmetli andığım Torbalı Belediye Başkanı benim fotoğraflarımı billboardlara koymuştu. Torbalı'nın diğer etkinliklerine, kitapla ilgili şenliklerin hepsine 3 tane değişik parkta katıldım. Bu seneki Ertan Ünver Millet Bahçesi'ndeydi. Çok düzgün bir park. Tuvaletine haber yaptım. Harika bir temiz tuvalet. Kafeteryasına haber yaptım. 5 lira çay, 5 lira su. Personel güler yüzlü, işin başında ve para geçmiyor. Kart geçiyor. Banka kartı, alışveriş kartı. Çocuklar için bir dönüm, iki dönüm bir alan ayrılmış. Konuşmacılar için harika bir sahne hazırlanmış. Dumanlı yiyecekler için, ekmek arası için, bazlama börek için ayrı bir yerler yapılmış. Hediyelikçiler ayrı bir yerde. Sahaflar, değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım. Kitap yayın evleri yine ayrı bir sokakta. Yazarlar, çizerler, ressamlar, öykücüler, edebiyatçılar güzel bir yerde. Harika. Ben birinci masadaydım buradan girişte. Buradan birinci olursan sokağın içinden de sonuncu oluyorsun. Doğal olarak coğrafyaya göre öyle yerleştiriliyor. Güzel satış yaptım, güzel dostlar kazandım. Güzel alışverişler yaptım sahaflardan, çantalarla. Eski kitaplar aldım. Yağlı boya sanatçısı Hakan Bey'den, değerli kardeşimden tablolar satın almak nasip oldu. Ve plan yaptım. Her ay 1, 2, 3 durumuma göre yağlı boya eser alacağım. Kendim zaten yağlı boya kursuna başlayacağım Eylül'ün 15'inde. Güzel arkadaşlarım geldiler. Bu Okyanustaki Fanus Zeynep Özügenç'in kitabı için editör Şükrü Öksüz'e teşekkür ederim. Kapak tasarımı için Yusuf Karademir'e, değerli kardeşime, arkadaşıma teşekkür ederim. Sayfa tasarımı için Hatice Kaygısız'a harika yapmış. Ellerine sağlık, teşekkür ederim. Emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi sunuşu okumak isterim.
Şiir bizi bulunduğumuz bir ruh halinden alıp başka bir ruh haline götürebilen yazı, ses uyumu, vezin, kafiye gibi güzellik ögeleriyle süslenmiş olup güzel hayaller taşıyan sanatlı sözlerdir. Şiiri tarif etmek bir bakıma güçtür. Ne kadar şair varsa o kadar da şiirin tarifi vardır derler. Çünkü şiir anlayışı herkese, her devre göre değişmektedir. Kuvvetli heyecanlarla, sık duygularla örtülü edebi eserlerin hepsine şiir dendiği için mensur şiir akımı da bu inançtan doğmuştur. Sait Faik şiir için şöyle der: Şiir olmayan yerde insan sevgisi de olmaz. İnsanı insana ancak şiir sevdirir. Yoksa cinayetler alır yürür. İnsan, insan yüzüne bakamaz olur. Şiir insanı insana yaklaştıran şeydir. Tevfik Fikret, güzel düşün, iyi hisset, yanılma, aldanma. Ne varsa doğrudadır, doğruluk şaşar sanma demiştir. Şair Zeynep Özügenç yukarıda büyük ustaların şiir üzerine söylemiş olduğu bu özdeyişleri adeta yaşamış, halen de yaşamakta olup bunları şiirlerinde rahatlıkla görebilmekteyiz. Elinizdeki Okyanustaki Fanus adını taşıyan şiir kitabı, şair Zeynep Özügenç'in Türk kültürüne, Türk edebiyatına kazandırdığı ikinci şiir kitabıdır. Şairin daha önce de Bir Dilek Tut adını taşıyan şiir kitabının tamamını da okumuştum. Şair yelpazesini gayet geniş tutmuş, her konuda şiir kaleme almıştır. Aşk, sevgi, Atatürk, baba, özlem, ölüm, torun, şehitlerimiz, memleket, toprak ana, özgürlük, kadın, çocuk, vatan, doğa, taşlamalar ve toplumsal konular incelikle işlenmiş, Her kelime üzerinde en ince teferruatına kadar düşünülmüş, ondan sonra yerlerine konmuştur. Şair, günlük konuşulan halkın dilini kullanmış, eser her kesim tarafından rahatlıkla anlaşılabilecek niteliktedir. Şiirlerin tamamı serbest vezinle yazılmış, hece ve aruz şiirine rastlayamadım. Şairin zaten en başarılı olduğu tür serbest vezin olduğundan bunu da çok iyi değerlendirmiş. Şairin kalbinde zerre kadar kötülük, kin, garez yok. Alabildiğine sevgi ve dostluk var. Bunu da en güzel şairin Sevgi Adası adlı şiirinde görüyoruz. Şair Zeynep Özügenç'e Türk dünyasına, Türk edebiyatına, Türk kültürüne böyle değerli bir kültür eseri kazandırmasından dolayı kendilerine canı gönülden teşekkür ve tebrik ederek başarılarının devamını dilerim. 11.02.2024 Şükrü Öksüz, Aydın Yazarlar ve Şairler Derneği Başkanı. Değerli başkana, değerli başkanımıza bu güzel yazıdan dolayı, giriş yazısından, sunuş yazısından dolayı teşekkür ederim. Harika, sağ olsun. Ön söz. Şiirlerinde su misali şeffaf akıcılığın yanı sıra fizan uzaklığındaki derin anlamları kaş ile göz aralığındaki yakınlığa dönüştüren gerçekten gizemli bir kalem. Güçlü kalem demiyorum. Çünkü yine şiirlerinde edebi sanatlardan sunduğu örnekler mecaz, mecazı mürsel, kapalı, açık istiareler, kinaye, tariz ve tecahül-i arif gibi ilk aklıma gelen söze dayalı, anlama dayalı, mecaza dayalı edebi sanat örneklerini bir gergef içinde nakış gibi işlemesi, ayrıca tunç, cinas örnekleriyle o nakışı oyalaması, evet, bu gerçekten gücün üstünde bir şey. O yüzden imtina ediyor, güçlü kalem yerine gizemli kalem ya da şaire diyor.
Bu gerçekler ışığında edebiyatımıza kazandırdığı bu edebi eserinden dolayı gizemli şaire Sayın Zeynep Özügenç hanımefendiyi sanat adına kutluyor, başarılarının daim olmasını arzu ediyorum saygılarımla. Mustafa Tan, Şiir Akademisi Kurucu Başkanı. Sayın Başkan'a seçkin kelimeleri için, nazik duyguları için, anlatımı için teşekkür ederim. Sağ olsun. Hayırlı olsun. Bir garip Zeynep'sin sanata aşık. Gelecek nesile tutarsın ışık. Kültüre, deryaya sallarsın kaşık. Yolların, etabın hayırlı olsun. Toplantı, etkinlik senindir işin. Barışçıl, hoşgörü daimdir düşün. Yurdumun insanı dimdiktir başın. Sohbetin, hitabın hayırlı olsun. Yetimi Adnan'a bir şiir oldun. Sevgiyle beslendin, neşeyle doldun. Gönüle taht kurdun, kalplerde durdun. Özügenç kitabın hayırlı olsun. Adnan Durdağı Yetimi 09.04.2024 Manisa. Teşekkür ederiz. Ellerine, dillerine, yüreğine sağlık. Aferin. Merhaba. İkinci şiir kitabım olan Okyanustaki Fanus, öncelikle anneme, annelerimize, çocuklarıma, çocuklarımıza, üretenlere, emekçilere, kadir şinas dostlara ithaf olunur. Zeynep Özügenç. Aferin. Tebrik ederim. İçindekiler öyle bir gel ki, babama özlem, İlla ki öleceğiz. Adını koyamadığım gelseydi, meşale oldum. Benim gönlümü gezdirdim. Ben gönlümü gezdirdim. Gidelim, mühür, gelsene. Faili meçhul. Memleketim göz bebeğim. Tövbekar, gitme. Özgecan, Ayazdayım. Benim atam hepimizin atası 1881.
Oğlum, oğluş, umudum, gece, umutsuzluk zinciri, ölüyorum, memleket türküsü, yorulur zannettim, düş yorgunu, bir hayal, heves, çırpınış, bilme, ne olacaksa olsun, umur bir, toprak ana, tamam işte. Seçim, sırdaş, senin için ve sana, Okyanustaki Fanus, yeniden bir, sevgi adası, tut ellerimden, yakarış, özlemim, birden, gidiyorum, keş mekeş, bilmece, özgürlük, kadın, çocuk, özlem orucu, deprem mi öldürdü? Çok değerli şiirler. Tane tane okumanızı, not almanızı rica ederim. Öyle bir gel ki, bahar gibi gel sevdiğim, bahar gibi gel. Uzun kışın ardından, duyguların telaşından gel. Lavantanın ferahından, dervişlerin cenahından gel. Öyle bir gel ki, tünelde aydınlıktan başka yürek konmasın dalına. Öyle bir gel, öyle bir gel ki hiç kimse, hiç kimse dokunmasın anze kokan balına. Öyle bir gel ki başka bir göz buluşmasın durağında. Başka bir dudak oluşmasın o bembeyaz yanağında. Başka el olmasın, başka dil olmasın, başka yol olmasın yanında. Öyle bir gel, öyle bir gel ki el olayım, dil olayım, yol olayım anında. Bedenimle, tenimle, gönlümle ben olayım, ben olayım yanında. Harika bir şiir. Kitabı almanızı rica ederim. Kitap fuarlarında, festivallerde, panayırlarda, internet ortamında kitabı edinip değerli yazara etkinliklerde imzalatmanızı rica ederim. Güzel bir kalem, koleksiyon değerinde bir kitap. Sayın Zeynep Özügenç'e başarılar diliyorum. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Sağ olun, var olun. İyi günler.